Metin Ali, bunlar ne oğlum?
Tüm, tüm ağaçlarımda bu, bütün jelleri aldım.
Ne yapacaksın sen? Bir sürü jel almışsın.
Renklerini ayırıp yiyeceğim.
Renklerine mi? Hangi renkler var burada? Bir saysana oğlum ya.
Sarı, mor,
Şöyle dizsene biz de görelim ya. Orada göremedim ben senin elinde.
tamam. Pembe, sarı, mor, turuncu,
Pembe, sarı, mor. Bakalım hangi renkler var başka? Turuncu.
bir de yeşil, Konyaspor.
Yeşil mi o? Bakabilir miyim? Ee, Evet yeşil, tamam. Başka hangi renkler var ama sanki çok renk var burada Metin.
Yo, hepsi zaten çok az renk var. Hepsi aynı.
Bir dizsene bakalım.
Hep sevdiğim renk.
Ne yapacaksın?
Tamam.
Renklerini mi ayıracaksın?
Evet, renklerini alıp ku- kule yapacağım.
Ay Metin Ali ya bunlar çok güzel görünüyor.
Evet.
Baksana renklerine. Çok tatlı değil mi?
Benim en sevdiğim portiş.
Yeşil. Hangisi o neyle?
Bu portakallı herhalde.
Portakallı mı o?
Hı hı.
Bakabilir miyim? Biraz yakınlaştır. Evet, çok güzel duruyor.
Turuncu renk.
Evet.
Turuncu.
Turuncu, yeşil, evet.
Konyaspor.
O ne?
Sarı.
Sarı. Ya çok güzelmiş ya bunlar. Hepsini mi ayıracaksın Metin Ali?
Evet. Anne, bence biz şöyle yapalım mı?
Nasıl?
Renklerini ayırmayıp da göz, gözlerimi kapatayım, ben renkleri bulmaya çalışayım.
Nasıl? Ne yapalım? Olur, olur. Benim için hiç sorun değil.
Tamam. Dur.
Öyle mi yapalım?
Hı hı.
Tamam bakalım hadi. Ben gözlerini kapatmayayım, tamam mı? Sen gözlerini kapat ve rastgele bir, bir tanesini seç.
Tamam. Tamam.
Bakalım rengini bulabilecek misin?
Bir başla.
Ama öyle hayır, sanki alttan görüyor gibisin. Hiç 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 hiç, hiç de değil.
Tamam dur.
Hayır. Öyle değil, tamam mı? Heh.
Nasıl? Böyle.
Ta, bak hayır hayır, kaldır kafanı sen. Tamamen gözlerini sıkıca kapat. Sıkıca sıkı bakayım. Evet tamam, kapalı. Şimdi hadi bak bak burada görünüyorsun. Eğer gözlerini açarsan buradan görünür.
Başladığında başlayacağım.
Hadi başla bakalım. Seç bir tane önce.
Dur. Seçtim.
Ama gözlerin hayır hayır kapat, sıkı yap. Sıkı sıkı kapat hadi. Ne, hangi renk o?
Dur.
Gözlerin görünüyor bak buradan açarsan.
Cidden.
Evet gözlerin mor.
Mor renk.
Şimdi aç bakalım.
Ya.
Aa.
Tamam.
Bir de sıfır.
İlkini bilemedim. Tamam.
Hadi bakalım. Metin Ali bak bakayım gözlerine. Gözlerine bakayım. Sımsıkı yap. Sımsıkı. Tamam mı?
Dur.
Hadi.
Dur. Şöyle. Heh, tamam.
<laughs> Tamam hadi. Bakayım bak görünüyorsun burada. Hadi bakalım hadi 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 hadi.
Dur. Bu
Ne kokluyor musun Metin Ali? Ko- hangi koku ne kokuyor?
hiçbir şey kokmuyor.
<laughs> Kokmuyor. E hadi.
Ee, turuncu mu sarı mı diye kaldım.
Gö- bak gözlerini açarsan buradan görünüyorsun, sana söyleyeyim. Buradan görünüyor inan ki. <laughs>
Turuncu.
Tamam şimdi aç.
Dit dit. Hayır. O da yanlış.
İkide sıfır.
iki de sıfır.
Bismillah.
Şimdi hadi gör. Hadi bakalım. Bakalım kaçta bulacaksın. Hadi sıkı sıkı yap. Sımsıkı gözlerini sımsıkı. Çekeyim gözlerini. Evet, gözlerin kapalı şimdi. Hadi bakalım.
Ee,
Hadi bakalım. Sanki açıyorsun Ali ya. Vallahi buradan öyle görünüyor. Öyle yapma ama. Hile yapıyorsun sen. Hadi bakalım. Hangi renk?
mor.
Aç bakayım.
Sonunda.
Ya bir bak bakayım buraya. Sanki açmış gibiydi.
Ne?
<laughs> Hiç hiç de inandırıcı gelmedi.
<laughs> Açtım. Açtım.
Evet, anladım. Bu kabul değil.
Küçükten tamam.
Bu kabul değil, kesinlikle bu kabul değil. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi Metin, hadi. Bu hangi renk? Bakayım sana. Hadi bakalım. Gözlerini çekiyorum bak.
Aa,
Şu anda gözlerine bakıyorum.
bak dur.
Heh.
Hatta şöyle arkama çekeyim.
Tamam. Hadi bakalım.
Tun yok. Sarı bu sefer sarı.
Tamam, getir.
Sarı.
Evet, bildi. Aferin sana. Süper. Süpersin Metin Ali. Hadi bakalım, bir taneyi bildin.
Şimdi dur.
Şimdi gözlerini kapat.
Şu ikisinden
Metin Ali bir bana bak. Gözlerini kapat. Şöyle al. Direkt ellerini aşağı indir. Tamam mı?
dur.
Hı. Tamam. Hı.
Koklayacağım ben.
Hani kokmuyordu Metin Ali?
Dur.
Hadi bakalım.
Mor renk. Dur, mor, dur, dur.
Mor mu? Hadi bakalım.
Mor renk evet.
Tamam, aç bak.
Mor.
Aa, süpersin ya, harikasın.
Geri dönüştüm.
Şu anda beşte iki yaptık değil mi Metin Ali? Bakalım.
Yok be, evet beşlik.
beşte iki şu an, bakalım.
Bismillah.
onda kaç yapacağız, tamam mı?
Dur.
Hadi bakalım. Hadi. Ya Ali var ya, burada bir sürü jel var ha. Hangi rengi bulamadım bakayım?
Ee, ya sarı, mor ya da yeşil.
Ya sarı, mor. Hangi renk sence bu? Hadi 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 hadi.
Ee, çok şu değil mi?
<laughs> Hadi.
Şuydu değil mi?
Evet evet o. Ali gözünün yanına, yüzünün yanına götürme. Bak oradan hile yapabilirsin.
Tamam.
Hile yapsan ben göremem oradan.
Dur arkama koyayım.
Hadi.
Ya.
Hadi bakalım, söyle söyle.
Ya çok kararsız kaldım. Ya yeşil ya mor.
Bilmiyorum, hadi bakalım.
Dur soğuk mu diye bakayım. Dur.
Soğuk mu?
Ya plastik şeyinden al.
Hadi bakalım, hadi.
Ya bu yeşil yeşil şeyinden almadım.
Aç göz, tamam getir göster.
Oh.
Ali ya, sanki hile yapıyorsun ha.
Anne bak cidden şöyle.
Ne bileyim ya, öyle koyup oraya yeşil yeşil demem, bilmiyorum.
Bu sefer aldığımda direkt arkama koyacağım.
Tamam hadi. Al. Tamam. O zaman sen böyle kafanı yukarıya doğru çevir Metin Ali.
Hı?
Yukarıya doğru kafanı, yüzünü kaldır. Tamam mı?
Dur. Gözüm.
Hadi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Heh. Al direkt elini aşağı indir.
Şu, şu değil mi aldım?
Evet, al, onu aldın. Heh. Hadi bakalım. Şimdi söyle. Buraya bak, şimdi şuraya bak.
Plastik şey.
Heh, şimdi söyle.
Şöyle mi?
Evet, şimdi söyle.
Plastik şeyine bakıyorum. Dur.
Tamam. Plastiğinde ne anlıyorsun? Orada ne var mesela?
O, çünkü morda mor bak şöyle birazcık daha ağır gibi, yeşil birazcık hafif.
Heh. Ya. Hadi bakalım.
Yok. Bu hafif orta derece.
Bu hangisi?
Ya mor ya pembe, ya mor ya pembe.
<laughs> Hadi. Ya mor ya pembe. Hadi bakalım. Şimdi çıkar.
Aga.
Çıkar elini. Çıkar.
Dur.
Hadi çıkar.
Bakmayacağım, bakmayacağım.
Tamam.
Yeşil.
Mor pembe dedin ve yeşilde karar mı verdin?
Ne?
Ne?
Tamam, dört üç.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Dur, kafam.
Son kaç hakkın kaldı? Son üç hakkın kaldı. Hadi göster. Hadi göster.
Plastik şeyine bakayım.
Getir hadi hadi getir.
Bu, bu orta derece.
Hadi bakalım.
Sarı veya
Direkt çıkarsın elini şöyle direkt bize göstersene. Hangi renk? Hadi şimdi söyle.
mor renk. Yes!
<laughs> Ya sen nasıl biliyorsun? Kaç tane oldu?
Kaç? üç, sekiz, son iki.
Şu anda yedi. yedi mi sekiz mi?
Tamam.
Evet sekiz.
üç, beş, sekiz.
Tamam hadi. Ka hadi bakalım söyle şimdi.
Pembe.
Getir bakalım.
Ya mor ya.
<laughs> Bulamadın, bilemedin. Kaç? Bir hakkın kaldı Metin Ali.
Eğer, eğer alırsam kazanıyorum.
Evet. Bir tane ile eğer bilirsen kazanırsın. Bilemezsen berabere.
Allah'ım inşallah kazanırım.
Hadi bakalım. Hadi. Kapat gözlerini iyice kapat, iyice kapat gözlerini kapat, kapat gözlerini şöyle şöyle. Sen dur, elinin içine ben koyacağım, tamam mı?
Tamam.
Hadi dur bakalım. Şöyle. Sen bak. Hayır. Kaldır kafanı. Kaldır, çek elini. Bakayım. Kapat şimdi gözlerini. Bence sen elini aşağı indir. Elini aşağı indir. İndir şöyle. İndir elini aşağıya.
He?
İndir.
Nasıl?
Hah, tamam, yüzünde olmasın eli. Gözlerini şimdi sıkıca kapat. Sımsıkı. Şimdi yukarıya bak. Sen yukarıya bak. Sen yukarıya bak. Ben senin eline koydum ve şimdi kapat.
Dur arkamı döndüreceğim.
Kapat.
Arkamı döndüreceğim.
Tamam. Hah.
Şeyinden.
Şimdi bakalım. Hadi. Hadi Metin Ali.
Ya sarı ya pembe koydum. İkisinden biri onu söyle.
Tamam, bilmiyorum. İnan ki bilmiyorum. Şu anda ben de hatırlamıyorum. Hadi bakalım. Şimdi getirsene elini.
Ya sarı veya mor arasında kaldım.
Bilmiyorum. İnan ki ben de bilmiyorum. Hadi şimdi.
Sarı. Allah'ım.
Hadi bilmiyorum. Hadi getir bakalım.
Mordur kesin.
Ha, tamam bil.
Ben ne dedim?
Dedim, mor demedim mi?
Metin Ali kazandın ya, süper.
Kaybettim, kazanmadım.
Kazandın, moru bildin.
Hayır, sarı veya mor dedim. Sarı dedim.
Sarı mı? Aa, kaybettin. Kaç kaybetmedin berabere baksana.
Evet. Dur, son tur yapak mı? Son tur.
Tamam, bu berabere oldu. Evet, bir, bir, bir hakkında olabilir bak. Hadi.
Dur.
Gözünü iyice kapat. Dur dur ben eline koyacağım. Sen dur sen dur. Sen böyle gökyüzüne bak. Dur dur dur.
Dur. Dur de.
Hayır. Hayır hayır kabul değil. Hayır.
Şey bakacağım, ayarlama şeyine bakacağım. Tamam.
Sen bak, ben karıştıracağım zaten. Tamam mı Metin Ali? Şimdi bakmayacaksın sakın, tamam mı? Şöyle koydum eline, kapat. Hah, tamam. Hadi bakalım, bulabilecek misin?
Ya sarı ya turuncu.
Hiç bilmiyorum. Bak hiç söylemiyorum da. Hadi Metin Ali.
Pembe. Yes! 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 Yes!
Gerçekten var ya Ali, süpersin.
Kuleyi de tamamladım.
Kuleyi tamamladın ve kazandın.
Dur bir dakika, bir şey deneyeceğim.
Hadi ne deneyeceksin? Ya süpersin.
Kuleyi
Aslında var ya, bunlardan kule yapabilirsin ha. Çok yükseliyor.
aynı kağıt bardaklardan yapayım.
Evet hadi bakalım diz. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Şöyle dökülecek, düşecek gibi bir şey hissim vardı.
Hadi bakalım.
Şöyle evet.
Şöyle.
Ya anne ya.
Metin ne yapıyorsun?
Anne bana ceza verdi ya.
Neden ki?
Ya yaramazlık yaptı.
Hayır bir sorayım anne ya. Metin anne sana kaç dakika verdi?
Yarım saat verdi.
Bana bir saat verdi.